Yükselen Aslanlar, Temmuz ayını konuşacağız. Bakalım nasıl bir gündem sizi bekliyor olacak. Ee, odağınız on ikinci evde. Güneş Yengeç'te on ikinci evde. beş Temmuz'da da Merkür Yengeç Burcu'na gelince biraz inzivada olmak isteyebilirsiniz. Ee, bu inzivanın içinde aslında mutluluğu bulmak, belki biraz iletişimde kopuk olmak, e, biraz e, kolektif için çalışmak, kolektife faydalı olmak konuları, e, biraz sessizlik, biraz psikolojik konularınız, karmik konularınız ve Tanrı'nın bildiği bizim bilmediğimiz bir alan. Biraz kadersel temalarla alakalı daha çok düşündüğünüz, daha çok bunlarla ilgilendiğiniz ve bundan keyif aldığınız bir alan olabilir. beş Temmuz'da Mars Boğa burcuna geçecek ve yirmi Ağustos'a kadar, yani yazın tamamında Mars orada olacak. Dolayısıyla orada meslek kariyerde biraz mücadeleleriniz olabilir. Özellikle statü, işte evlilik, ayrılık, meslek, kariyer ve toplumdan geri bildirdiğim, bildirim aldığınız alanlarda Mars biraz sizi orada efor, mücadele ve belki toplumun önünde daha bir agresyon halinde görünebilirsiniz. Annenizin hayatıyla alakalı mücadele içeren konular, belki onun hayatıyla alakalı uğraş verecek konular hayatınıza girebilir. on üç Temmuz'da Oğlak Dolunayı var. Bu sizin altı on iki hattı dediğimiz e, hizmet hattı, sağlık hattı, e, çalışma hayatınız, rutininizle alakalı konularda bir hasat alacaksınız. Şimdi burada e, Plüton işin içinde, Plüton var bu dolunayın içinde ve dolayısıyla e, biraz sizin sağlık konularına, hizmet konularına, rutin konularını zaten Plüton uzun zamandır iki bin sekizden beri oraları değiştiriyor ve dönüştürüyor. Çok daha güçleniyorsunuz. Belki sağlığınızı baştan inşa ediyorsunuz, belki rutininizi baştan inşa ediyorsunuz ama bu dolunayda özellikle güç savaşlarına karşı ne olur dikkatli olun. Kadın erkek ilişkilerinde manipülasyona, tutkuya, gizli saklı konulara, kin nefret duygularına karşı ne olur temkinli olun. Özellikle dikkatli olun arkanızdan iş çeviren insanlara. Bu iş, iş ortamında, yani size hizmet veren ya da hizmet alan insanların konularıyla, çalışma arkadaşlarınızın hayatlarıyla alakalı konularda dikkatli olun. Evcil hayvanınız varsa onunla alakalı bazı kararlar, bazı sonuçlar alabilirsiniz. Ya da bir iş değişikliği var, bir rutin değişikliği var. Onun sonucu size duyurulabilir ya da siz bir karar alabilirsiniz. Yani tamam mı, devam mı gibi. Sağlığınızla alakalı işte belki bir tedavi oluyordunuz, artık size tedavinizin tamamlandığı söylenebilir. E, ya da siz bir karar alabilirsiniz. Artık ben rutinimi değiştireceğim, böyle olacağım, şöyle olacağım gibi bir sürü gardırobunuzu da değiştirebilirsiniz. Ama tabii Güneş de orada olduğu için aslında çok mistik ve ruhsal bir alanda olacak bu e, dolunay. E, dolayısıyla siz de belki kendi mahreminizle, kendi karmik konularınızla, psikolojik altyapınızla da çok yüzleşebilirsiniz. Bir şeyler belki orada su yüzüne çıkacak, görünür olacak. Her ne olacaksa sizin hayrınıza olacak zaten. on sekiz Temmuz'da Venüs Yengeç Burcu'na gelince artık inzivanız tamamlanacak. Daha böyle çok mutlu olacaksınız yalnızlıktan, inzivadan. Böyle evrensel sevgiye daha fazla açılacaksınız. Orada kendinizi ama platonik, gizli ilişkilere karşı temkinli olun. Belki daha melankolik olacaksınız. Belki daha görünür olmayan aşklar yaşayacaksınız. Kendi kendinize aşklar yaşayacaksınız belki. Ama çok büyük bir evrensel sevgiye açılacaksınız. Kolektif konularda farklı bir anlam arayışı. Tabii bu arada sezgileriniz de çok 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 yükselmiş olacak. Rüyalar, belki haberci rüyalar hayatınıza girebilir vesaire vesaire. on dokuz Temmuz'da Merkür Aslan'a gelince birazcık silkeleneceksiniz. Birazcık rahatlayacaksınız. Bu hani inziva, işte evrensel sevgi, kendi içine dönüp bakmak çok güzel ama biraz da canlılık da lazım ve Merkür Aslan da size bu canlılığı verecek. Birinci evinize gelen Merkür'le kendinizi daha neşeli, daha canlı, o kıpır kıpır aslanın yaratıcı enerjisiyle, hayat yaşamaya değer enerjisiyle karşılaşacaksınız ve orada tabii ki Merkür Aslan'ın inanılmaz bir vizyon sahibi olma, inanılmaz bir eğlenme ve gösterme enerjisi var. Ama kibire ve gurura dikkat edin ne olur. Ee, orada özellikle alkış almaya e, çok meraklıdır aslanlar. Merkür Aslan'da da böyle ben bilirim, ben yaparım, hallederiz deyip fazla yapamayacağınız şeylerin altına da ne olur girmeyin, beni hatırlayın. yirmi iki Temmuz'da Güneş de Aslan'a giriyor. Artık o inzivalardan çıkıyorsunuz, o meditatif halinizden çıkıyorsunuz, hesaplaşmaları yaptınız, artık sahnedesiniz. Aslan demek sahne demek, parlamak demek, yaratmak demek, canlılık demek. Güneş de oraya gelince artık sizi kimse tutamaz diye düşünüyorum. Ama egoya dikkat edin, olur mu? yirmi sekiz Temmuz'da Aslan'da bir yeni ay var ve buradaki yeni ayla beraber yenilik enerjisi, belki kendinize yeni bir kıyafet, yeni bir saç, baş, yeni bir dış görünüş ve hayata bakış inşa edeceksiniz. Ee, orada artık ateş enerjisi çok devreye girecek gökyüzünde. Jüpiter de zaten oradan üçgen açıyla destek veriyor size. Belki yurt dışı konuları, işte üniversite konuları, belki eşin akrabalarıyla alakalı konularda Jüpiter size çok büyük genişleme, fırsatlar verecek. Ee, ve belki e, Tanrı inancınız, yaşam felsefenizin de çok dönüştüğü bir zaman dilimindesiniz aynı zamanda. Kendinizi daha yaratıcı, daha güçlü hissedeceksiniz. Aman dramlara dikkat edin, aman ben bilirim edalarına dikkat edin. Heyecanlı, olumlu ve kıpır kıpır bir bakış açısıyla bakacaksınız hayata.
Ve ayı da onuncu evinizdeki Uranüs, Mars ve Kuzey Ay düğümü kavuşumuyla kapatacağız. Şimdi zaten tutulmalar size meslek kariyerle alakalı biraz evden çıkıp daha tepeye çıkmanız konusunda uyarılarda bulunuyor. Daha görünür olmanız, annelik temaları belki hayatınızda daha altı çizilen bir tema olabilir. Hem sizin anneniz ya da kendinizin cinsiyetinize göre annelik temaları hayatınızda daha vurgulu oluyor olabilir. Uranüs orada zaten size kariyerde, meslekte, toplumun önündeki duruşunuzla alakalı çok büyük devrimler veriyor. Şimdi Mars'la kavuşan bir kuzey ay düğümü ve Uranüs size sürprizler verecek meslek kariyerde, statünüzle alakalı. Belki ani bir evlilik, işte statünüzle alakalı değişimler ve orada zaman ötesinde erkekler, çünkü Mars erkekleri de anlatır. Sıra dışı erkekler belki hayatınıza gelebilir ya da siz çok farklı, çok sıra dışı bir şeyler mesleğinizde icra edebilirsiniz. Toplumun önünde çok farklı bir konumda olabilirsiniz. Umarım çok güzel bir Temmuz ayı geçirirsiniz. Sevgiler.